Bir şey değil değil.
Hayır, yanımda dünyanın en güzel insanları var.
Kesinlikle İşte daha iyi.
Ve hep birlikte Phasmophobia oynuyoruz.
O zaman merhaba YouTube diyoruz.
Bakalım.
Biraz geç girmiş olduk.
Hoş geldiniz YouTube.
Merhaba. Taşıdığım için biliyorum.
YouTube'da Moji'nin YouTube'da da selam.
Çok şükür şimdilik.
YouTube'a da selam.
Oo dört bin.
Ee, Nagi ile abi Mektaron'la ve
Ya kimdi bu ya?
Çılgın.
Merhaba.
Kara çocuk.
ne yapıyorsun Ceyhun?
Nerede Ceyhun kopyasıyla?
<laughs> Ceyhun'la vurup birlikteyiz.
dört bin yetmiş Ti istiyordum aslında, alacaktım da dört bin yetmiş bilmiyorum,
Hayalet abi.
Ben aldım gidiyorum.
bakalım.
Kadın bari onu bir şeye tak da tripoda tak da hiç yamuk yumuk yapar.
Bakalım. Motoru aldıktan sonra motora gitti zaten bütün para.
E, tripoddayken böyle rahat rahat görebiliyor mu ki?
Evet.
Kamera almasaydım kafama bu. Neyse.
Aa.
Kamera değil abi.
Neymiş?
Ne oluyor lan?
Yok, kafa kafe kamerasından dolayı elektronik eşya sayılmıyor mu?
Fışık fışık bir ses geldi. Ne oldu lan?
Ee, yok elektronik de açmazsan kapalı olarak söylüyor.
Galiba
Kafe kamerası sürekli açık olmuyor mu?
Kapatabilirsin T'ye basılı. Bizdeki kamera değil, kafa ışığı bizdeki.
Nereden bileyim? Ha, kafa ışığı mı?
Aha.
Lan, okey.
Ve bir de
ışık
Madenci gibi.
haç görevi var.
açıldı.
Hadi bakalım.
Elektrikler açıldı.
Tamamdır.
Allah Allah.
Bunu bu arada Moji'den yeni öğrendim.
Neyse.
Neyi?
Ben üst kata bakıyorum.
Kafa kamerasını F ile kapatıldı. Aa, şey buldum.
T'ye basıldı.
Kaçarak sekiz gigabayt R A M'li olan aldım.
Ee, şey buldum, şey buldum.
Ne buldun?
Ne?
Allah'tan belanı.
Ouija board. Ouija board.
I hope so.
Ha, iyi.
dört.
Bizim belamızı bulmuş.
Bizim belamız bulmuş.
Bir de alsam dört bin altmış almam.
Göt kemiği de buldum.
Lan yukarıda banyoda orb var.
Yukarıda
O
Ha yok.
banyoda.
dört bin altmış değil, Ti.
Gene bu şeyi.
Ti var aklımda.
kalça kemiği de buldum.
Hangi banyoda? Yukarıda iki tane banyo yok mu ya?
Evet, iki tane.
Ya işte bir tanesine şu an kamera koyuyorum. Kamera koyduğumu şey yaparsınız. Lan.
Boş.
Yani dokuz çıkıyor burada ama orb mu var dedim.
Orb var.
yedi düştü.
Ya ben fotoğraf makinesini oraya bırakıyorum da ihtiyacınız olursa çekersiniz.
yedi E M F ölçüyor mu abi?
Ben.
Evet.
İki.
Kaç?
Al iki. iki. dört bin sekiz, dört bin yetmiş Ti en iyisi.
Bir odadan çıkıvereceğiniz mi?
Ondan sonra dört bin doksana geçersin.
Kamerası kimin var?
Yani dört bin seksene de hiç gerek yok. dört bin yetmişe de hiç gerek yok bir yerde.
Nasıl kamera?
Oo
Kamerayı koydum ya oraya.
Aa konuştu.
konuşuyor.
Konuştu, ben buradan duydum.
Orb var, konuşuyor.
Ben de.
Ruh telsizi.
Spirit Box mı?
Sıkıntı bak.
Hayalet küresi.
Tamam.
Ne bakılacak?
Bunu da at.
E M F yok. Ultraviyole yok.
E M F bilmiyorum, az önce dört mü ne verdi galiba o ya.
İki verdi.
Hayalet
Yok burada
dört bin elli çıktı mı?
yazısı olabilir.
başka bir şey de var.
Evet.
dört bin elli çıkmadı galiba.
Dondurucu soğuk olabilir. Dots olabilir.
Hiç bakmıyorum o zamandır.
Tütsü o, le hayaletin yakınını temizleyin diyor.
Batu dediğin de şey video oyun değil mi?
Ha, onu birazdan yaparım.
Deney. Haç ile hayaletin avlanmasını engelleyin.
Batu okey. Batu bilir ya.
Iş, ateş ışığı söndürmesini sağlayın diyor.
Aç var mı?
Ben mum getiriyorum.
Getir. Yakıp getirmene gerek yok. Burada yak. Daha iyi olur.
Tamam.
Çakmak getir, burada mum var.
Var çakmak üstümde, tütsü de var.
Batu iyidir.
El izi var. U, UV light.
Neydi görev?
Nasıl el izi var lan?
Yürü.
El izi var.
Lins. Ha, tamam.
Mimik olabilir.
Oğlum iki tane telsizin burada ne işi var?
Tamam.
Mimik olabilir mi?
Lan hangi banyoydu la, şeyi banyoyu karıştırdım.
Crucifix. Bunu al.
Bence mimik olabilir.
Bunu al.
El izi var çünkü.
Olabilir, neden olmaz?
Dur.
Dört kanıt verirse mimik verir şu anda. Sonra da çıkarız, uğraşmam yani.
Da boş fotoğraf çektim.
Bunu al.
Mor ışıkta el izi gitti ya.
Gel.
Al.
Aa, kapıyı elledi. Kapıyı şey yapsana. Mor ışık kapıyı tutsana azıcık daha.
Kanıtlar nedir? Ghost of Spirit Box. Başka bir şey var mı?
Ee, birisi arabanın fotoğrafını çekmiş. O yüzden eksik para alacağız, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
Ha.
Ee, eğer ki yıldızları ya üç yıldızlı on fotoğraf çekersen full game bitiriyorsun. Geri kalan fotoğraflar önemli değil.
Ha.
Ha, üç yıldızlı on fotoğraf.
Aha. Ama şey, en başta çektiğin on fotoğraf üç yıldızlı olmak zorunda.
Okey. Dur. Kör kör gidiyorum şu an.
Gelme gel.
Beni alsın biri. Nerede? Ha, burada gördüm. Bunu şuraya atalım.
Mimik için ne istiyordu? Anahtar, mimik.
dört kanıt.
O ko- ko- yaktığım gibi söndürdü.
Soğukluk. Soğukluk bakalım.
Bakıyordum içeride de. Aç var gerçi. Bakarım ona.
Dur şunların hepsini toplayıp götüreyim diye ışığı attım. Getirmişler.
iki nokta iki derece.
Dur, devam et, devam et. Tek seferde şey yapma.
Bakayım.
sıfır altı derece.
Üfleme tamam. Ee, cleanse.
Ha evet, önümdeki mumu üfledi.
Crucifix.
Söndürülmüş mum, çek onu.
O tamam.
Ben çekmiştim sanırım.
Buradan.
Orb var evet.
Bundan.
Herkesin çektiği farklı. Ya sen çektin diye ben çekemem diye bir şey yok. Ben çekersem de sayıyor.
Ha, bilmiyorum
Ya,
Kanıtlar nedir?
ki onu.
Üç kanıtta.
kendine sayıyor yani ekstra.
Ar- arkadaşlar orb gibi bir şey görüyorum ama emin değilim.
Yani.
Cama doğru.
Ulan Ceyhun yani ben kameradan orbu görüp de odaya yerleştik ya.
Mimik mi? Mimik'in hayaletlerinden biridir. Belki.
Soğukluk var mı?
Ultraviyole var mı? Kesin emin miyiz bunda?
Kesin eminim, iki kere gördüm el izini.
Var var.
Yürü.
Mimik,
Mimik mi? Nasıl mimik?
ultraviyole, e, ruh telsizi ve küre aynı anda olamaz. Yani olamaz dediğim olduğu zaman hiçbir şey çıkmıyor.
Fabiola ruh
Şu şeyi bir çıkartalım.
Ee,
Bunun zaten bir etkisi yok şu
Ha, ondan dolayı.
Haçlı ile hayaletin avlanmasına gelmesi bitti.
anda. Lol engelledik.
Onaylandı. Tüsü ile hayaletin yakını temizleme olmadı.
E, yapıyorum tamam,
Onu
Şu tütsü.
şimdi temizledim.
yapacağız şimdi.
Oldu mu?
Tamam, o da oldu.
Tamam.
Hunt bile görmeden yakalanmış.
Şimdi sadece bulmak kaldı.
Mimik işte.
Ha tamam onun için.
Yani üçünü işaretlediğimiz zaman hiçbir hayalet vermedi.
Var, Freezing Rest,
Dermocu uyuyakaldı.
Hayalet küresine çıktığımız zaman görünüyor.
Evet.
Evet.
E, mimik nerede lan burada?
Sağ
Ya bir
Ha, şu The
tarafta, en sağ taraf.
tanesini seç.
Mimic.
Evet.
Tamam.
Bir daha bakıyorum orb var mı diye. Çünkü ben buraya orb görerek girdim
Var var,
Var diyor.
yani.
cama bak. Cama doğru bak.
Orb, Spirit Box.
Bak camın orada küçük küçük bir şey.
Evet.
U V.
Tamam işte mimik.
Tamam. Gidebiliriz.
Hızlı oldu, hızlı süsen.
Oğlum bu pro profesyonel yalan oldu.
Ya bu profesör.
Çok çok bitiyor.
Niye?
Ay, yanlışlıkla bastım yandı attım. Bunu kullanınca gidiyordu değil mi?
Evet evet. Mumlar da aynı şekilde.
Kayamıyor.
Hmm.
Dondurucu soğuk mu vermişti bir de?
B'ye yok vermedi.
Ha, vermedi.
Kayamıyor.
Ruh küresi
Ultraviyole vermişti, doğru.
Asıl konusu değil zaten.
aynen.
Fake.
Kaydı.
Ultraviyole, hayalet küresi ve ruh telsizi verince herhangi bir hayalet çıkmıyor.
Ee,
Ha- e, ve mimik ekstradan hayalet küresi veriyor.
Ultraviyole ruh tarzı.
Yani dördüncü özelliği. O yüzden mimik oluyor.
Ultraviyole.
Ruh telsizi garanti değil mi? Oy.
Garanti.
Evet, ben de duydum.
Tamam. Tamam.
Ben de duydum.
Tamam.
Herkes seçtiyse gidiyor.
Gidelim.
Gidelim.
Mımık.
YouTube teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Şimdi